Kimin aldığını söylersen dövmeyeceğim seni. Söyle çabuk. Söyle. Söylemeyeceksin mi? Hı? Söylemeyeceksin mi? Söylemeyeceksin mi? Hamurun bozuk. Mayan bozuk bir kere. Ha? Hamurun bozuk, hamurun. Soysuz seni.
Yine dönüyor kızım. Ah Cennet ah. Ne bitmez tren varmış senin.
Kapı çalıyor. Kalk kapıyı aç. Kalk aç kapıyı. Ha? Allah'ın belası. Geber hemen.
Merhaba. Cennet'i arıyorum ben.
Neden? Neden arıyorsunuz?
Ne oluyor? Kim bu? Kız yoksa sevgilin mi bu ha? Parçalarım seni, parçalarım. Anne gündüz vakti eve erkekler geliyor ha?
Anne vallahi tanımıyorum.
Ya bir durun, sakin olun. Ben kimsenin sevgilisi falan değilim. Yetimhaneden de...
Yürü, hadi. Yürü bakayım, hadi.
Ee, şey, Cennet'e geldim ben. İçeride mi? Çağırır mısınız lütfen?
Cennet yok burada.
Ee, ne zaman gelir peki?
Sen yanlış gelmişsin. Öyle biri burada yok.
Yüksel Hanım'la İzzet Bey'in evi değil mi burası?
Değil. Burası benim evim. O dediklerinizi de tanımıyorum.
Kapatmayın ne olur. Ne olursunuz yardım edin bize. Hiç mi duymadınız bu isimleri?
Tanımıyorum dedim kadın. Aa, gidin başımdan.
Taşındılar buradan herhalde.
Ben çok hazırdım kızımı görmeye.
Benim hatam. Buraya sizi getirmeden önce kontrol etmem lazımdı. Ama bu hatamı telafi edeceğim. En yakın zamanda size bulacağım adresini.
Bak son kez soruyorum. Kim aldı bu elbiseyi? O kapıya gelen herif mi aldı? Ha? Kim aldı?
Yok anne yok, vallahi tanımıyorum ben o adamı. Ben onu bir dükkandan aldım. Sadece nereden aldığımı hatırlamıyorum.
Öyle mi? Ben şimdi sana hatırlatırım nereden aldığını. Bak, işte bu dükkandan almışsın. Şimdi gideceğim o dükkana, öğreneceğim. Anladın mı? Hangi herif aldı bunu? Ne haltlar karıştırdığını tek tek öğreneceğim. Pişman edeceğim seni, anladın mı?
Anne, anne gitme.
Niye?
Hı? Ya anne gitme işte.
Otur oturduğun yere. Ne haltlar karıştırdığını öğreneceğim diye mi? Bir saat gözümün önünden ayırdım. Düştüğümüz şu durumlara pişman edeceğim seni. Döndüğümde yemek hazır olsun. Anladın mı? Bakalım ne haltlar karıştırıyorsun sen.
Ya sen hala burada mısın?
Cennet sen misin?
Ya senin ne işin var burada? Gitsene buradan ya. Başım belaya sokacaksın. Eğer annemle babam seni görürse öldürürler beni.
Annem dediğin kadın mı yaptı bunları sana?
Ya sana ne? Ya sen ne istiyorsun benden? Ha? Ne zaman kapıyı açsam karşıma çıkıyorsun be?
Ya dur kapatma Cennet, bak önemli olmasa gelmezdim. Cennet. Artık ne anne dediğin o kadından ne de baba dediğin o adamdan korkmana gerek yok. İstemezsen yüzlerini bile görmezsin bir daha. Seni gerçek annene götürmeye geldim. Eğer istersen tabii.